Merhaba değerli arkadaşlar, bu yıl bölümlerin kaç binle kapatabileceği hakkında öngörülerimizi paylaştığımız ikinci video ile karşınızdayız. İlk videomuzda sayısal bölümleri incelemiştik. Bu videomuzda en çok sorulan, merak edilen eşit ağırlık ve sözel bölümleri inceleyeceğiz. Peki bu bölümler hangileri? Hukuk, sınıf öğretmenliği, PDR, psikoloji, YBS, özel eğitim, okul öncesi, Türkçe ve sosyal bilgiler. Tıpkı sayısal bölümleri incelediğimiz videodaki gibi bu videomuzda da geçmiş verilere bakacağız. Kontenjanların ve sıralamaların arasında nasıl bir değişim yaşanmış, bu seneki talep durumu nedir, buna bakarak bu yılki sıralamalar hakkında tahminlerimizi paylaşacağım. Tabii ki bunlar birer tahmin olduğu için ve sıralamaları sizler tayin ettiğiniz için sadece fikir olarak bakmanızı öneriyorum. Yani tercih listeni sizler geniş tutun. Gelmez dediğiniz yerler gelebilir. Garanti gördüğünüz yerler bazen gelmeyebiliyor. Sürprizler yaşanabiliyor. O yüzden arkadaşlar sizler ne olur ne olmaz yine de listenizi geniş tutun. Bunlar birer tahmindir arkadaşlar ama elimden geldiğince hassas bir şekilde fikirlerimi sizlere paylaşacağım. Evet, hukuk kontenjanlarına baktığımızda hatta şunu da söyleyeyim, şu an dikkatimi çekti. 2022 yılında yazdığımız sıralama 57.000 ama normalde 58-59.000 bandında, onu da hatırlatayım. Ufak bir hata olmuş arkadaşlarımız hazırlarken. Evet, 2021, 2022, 2023 ve 2024 özellikle son 3 yıla bakacağız. Kontenjan değişimlerine baktığımızda 2022'den beri gelen düşen bir kontenjan var. Kontenjanlar azaltılıyor. 2022'den 2023'e yaşanılan kontenjan düşüş oranı 2023'ten 2024'e yaşanan düşüş oranıyla hemen hemen aynı. Ve şunu da söyleyeyim, 2022'den 2023'e yaşanılan kontenjan düşüş oranı 59 binlerden 50 bine öne gelme durumuna yansımış. Yani kontenjanların azaltılması doğrudan sıralamalara yansımış. Peki benzer durum bu yıl olur mu? Eğer olursa 44 bin bandına kadar öne gelebilir hukuk. Peki olur mu arkadaşlar? Bence olmaz. Niye? Kanalımızda da paylaştık hatta, mevcut halen. Nedir? Bu sene eşit ağırlıkçıların önünde çok çok daha fazla sayısalcı bulunmakta. Özellikle 30, 40, 50 bin bantlarına kadar bunu genişletebiliriz, açabiliriz bu aralığı. Sayısalcılar gidip de hukuk tercihi vermez. Çok çok azdır arkadaşlar verebilecek olanlar. Zaten eşit ağırlığı ilk 50 binde olan sayısalcının sayısal sıralaması çok daha iyidir. AYT matematik faktöründen kaynaklı bu yıl çok daha fazla sayısalcı önde birikmiş durumda. Bu kişiler hukuk tercihi vermeyeceğinden potansiyel tercih geçen yıla göre daha az, bu sıralamaları etkileyecektir. Kontenjan düşüşünü de düşündüğümüzde bu iki zıt faktör birbirini nötrleyip sıralamaların bu yıl hukukta 50-55 bin bandında kapatması olası görünüyor arkadaşlar. Düşüncem bu yöndedir. Hemen diğer bölümlere de bir bakalım. Sınıf öğretmenliği önceki yıllar kadar diyeyim hatta Aşırı bir talep yok. Genel olarak öğretmenliğe olan talepte bu yıl azalmayı net bir şekilde görebiliyoruz. Bunun en temel nedenlerinden bir tanesi atamaların azaltılmaya gidilmesi, emekli sayısı kadar atama yapacağız şeklinde beyan verilmesi ve bir de arkadaşlar akademi mülakat mevzusu, atamaların yani kısacası zorlaştırılması, öyle söyleyeyim. Bunlar yansıyor tercihlere. Kontenjanlar nasıl değişmiş? Tabii ki genel bir düşüş var. Bundan nasibini alan sınıf öğretmenliğindeki kontenjan değişimi 4378'den 3954'e düşmüş. Kontenjanlar azaltılsa da sıralamalarda bir gerileme görebiliriz. Yani 148.000'den 160-170 bandına ne olur? Gerileme olabilir. Yani tıpkı 2022 seviyesindeki gibi kapatma görebiliriz mesela arkadaşlar. Her ne kadar o döneme göre daha az kontenjan olsa da o döneme göre talep daha az olacağından bu iki durumu göz önünde bulundurduğumuzda sınıf öğretmenliği 160-170 bin aralığında kapatırsa benim için sürpriz olmaz. PDR'ye baktığımızda önceki yıllar çok daha fazla bir talep gören bölümlerden bir tanesiydi. Sınıf öğretmenliğiyle yarışıyordu hatta, ama son birkaç yıldır bu talepte epey bir düşüş var. Özellikle 2023'te kontenjanlar azaltılmaya gidilmeye başlandı. Bu yıl çok daha fazla azaltıldı. Oransal olarak baktığımızda da yani epey bir düşüş var arkadaşlar. 6000'den 5600'lere kontenjan azaltıldığında sıralamalarda da doğrudan yansımış. Görüyorsunuz 228.000'den 210.000 öne gelmiş. Bu yıl talebin çok daha az olduğunu görebiliyoruz. Özellikle eşit ağırlıkta YBS'ye olan ilgiyi arttıkça bu PDR gibi bölüme olan ilgiler de azalıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, birazdan psikolojiye de bakacağız. Psikolojiye de bir ilgi kayması mevcut. Dolayısıyla PDR'ye azalan ilgiyi kontenjan arasındaki azaltılmayla da bağlantı kurduğumuzda 190-200 bin bandına çekebilir, öne gelebilir. Çünkü benzer ilgi durumu olsaydı bu 150 binlere kadar öne gelebilirdi. Kontenjan çok ciddi manada azaltıldı. Çünkü ilginin epey bir azalmasından, psikoloji ve YBS'ye kaymasından da kaynaklı PDR bu yıl 190-200 bin bandında kapatabilir gibi duruyor. Evet, psikolojide bu yıl artış var ilgide. Yaptığımız analizlerde, anketlerde, tercih listelerinde bunu görebiliyoruz. Kontenjan her ne kadar azaltılsa da ilgi artışıyla beraber, hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çok da fazla azaltılma yok aslında. Son 4 yıla baktığımızda ortalama olarak kontenjan hep belli bir seviyede, sıralamalar da belli bir seviyede. Böyle çok büyük bir değişiklik yok psikolojide. Ama bu yıl bir artış var, talep var. Bunu gözlemledik. O yüzden bu sıralamalara bir tık yansıyabilir. Her ne kadar işte 200-205 bin, 204, 206 bin yani bu seviyelerde kapatsa da, 205 bin civarında kapatsa da Bir tık öne gelebilir gibi duruyor. 180-190 bin bandı. Belki 190-200 bin aralığı olabilir ama bu bantta kapatabilir gibi duruyor. 180-190 bin bandında psikoloji öne gelebilir arkadaşlar. YBS'ye baktığımızda kontenjanda artış olmasına rağmen sıralamalar öne gelebilir. Çünkü talep artışı bu yılda devam ediyor YBS'ye. En son kapatan yere baktığımızda 520 binle kapatmışken bu yıl 480-510 bin, yani 500 bin civarına çekebilir arkadaşlar. Yani bir tık öne gelebilir, öyle söyleyeyim. Özel eğitime baktığımızda özel eğitim sözelin tıpı diyebileceğimiz bir bölüm. Çok ciddi talep alan bir bölüm. Her ne kadar öğretmenlik branşlarına olan talep azalsa da özel eğitime aksine talep artışı gözlemliyoruz. Kontenjanında da epey bir azaltılmaya gidildi. Bu sıralamalara doğrudan yansıyacaktır. 9-12 bin bandında bu yıl kapatabilir. Özellikle 11 bin seviyeleri gibi duruyor açıkçası. Ama yine de biz bu aralığı birazcık genişleterek 9-12 o bandı şeklinde düşünüyoruz arkadaşlar. Özel eğitim sıralamalarında bu yıl öne gelme durumu olabilir. Dikkat edelim. Okul öncesine baktığımızda okul öncesinde azalan bir talep var. Önceki yıllarda daha fazla bir talep vardı. Bu yıl bir tık azalmış. Yani herkes özel eğitime yoğunlaşmış. Yani 20-25 bindekiler bile özel eğitime yoğunlaşmış. Hatta bu seviyelerde olup okul öncesi okumak yerine özel bir üniversitede özel eğitim okumak isteyenleri de gördük. Bu sıralamalara okul öncesinde yansıyacaktır. Kontenjan her ne kadar azaltılmaya gidilse de çok fazla öne geleceğini düşünmüyorum açıkçası. Bir tık öne gelecektir. Normalde benzer talep olsaydı bu 20-25 bin bandına kadar çekebilirdi. Bir ihtimal belki özel eğitim çekerse dolaylı yoldan etkileyebilir ama yine de azalan talebi de düşündüğümüzde 27-32 bin bandında yine geçmiş senelerde kapattığı seviyelere yakın bir şekilde 30 bin seviyesine yakın bir şekilde kapatma durumu da mevcut okul öncesi için. Yine de 35-40 bin bandında olanlar da tabii ki tercih listesinde bulundurabilirler. Dediğim gibi videonun başında da demiştim. Bazen sürpriz olabiliyor. Siz gelmez dediğiniz yerleri de yine de bulundurun, bir şey kaybetmezsiniz. Bazen gerçekten bizim de beklemediğimiz sürprizler yaşanabiliyor. Ama düşüncem 27-32 bin bandı gibi görünüyor okul öncesinde. Türkçe öğretmenliğine baktığımızda artan bir talep var. Özellikle mevcut Milli Eğitim Bakanı'nın ve açıklamalarına baktığımızda Türkçe gibi, İngilizce gibi bu sözel dillerde Dil alanıyla alakalı yapılan çalışmalarda bayağı bir önemsendiğini gösteriyor yapılan açıklamalar. Belki bu şekilde etkili olmuş olabilir. Çünkü her şeyi düşünmeye çalışıyoruz açıkçası. Türkçe'de artan bir talep var. Gördüğümüz bu şu an. Kontenjanında azaltılmaya gidildi. 4145'ten 3750'ye, zaten birçok öğretmenlik hep azaltıldı kontenjanları. Nasibini burada Türkçe'de almış durumda. Geçen yıl 51.883 ile kapatmışken bu yıl 45-50 bin bandına hem artan talep hem de azaltılan kontenjan etkisiyle beraber öne gelmesi sürpriz olmaz. Türkçe öğretmenliğinde 45-50 bin bandını düşünebilirsiniz. Sosyal bilgiler kontenjanları yine azaltıldı. Kontenjanlarıyla beraber talep de azaldı. Sosyal bilgiler zaten ataması çok yüksek olmayan bir bölümde. Son yıllarda bir tık daha fazla atama yapıldı. Ama kontenjanları azalsa bile azalan talepten kaynaklı 135-145 bin bandında kapatması açıkçası sürpriz olmaz. Farklı yönlere de kayabiliyor. Yani öğretmenlik dışındaki branşlara da ilgi bir tık daha kayabiliyor. Ama özellikle en çok merak edilen bölümler bunlar olduğu için paylaşmak istedim. Yine sorularınız olursa yorum kısmında belirtebilir. Yorumlara sabitlediğimiz linklerden dilerseniz WhatsApp grubumuza gelebilir. Dilerseniz de tercih danışmanlığı hizmetimizden yararlanabilirsiniz. O zaman başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.